Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben Michael Myers'ım. Halloween'i az... Bir saniye, ne? Ne alaka? Halloween'e daha bitti o ya. Sonraki Halloween'e daha bir yıl var. Ve bugün sizinle birlikte Jason Voorhees maskesi yapıyoruz. Çünkü Cumanın on üçüne az kaldı. Tıt tıt tıt. Bu arada demişken arkadaşlar bir önemli bir şey söyleyeceğim. Bugün sponsorumuz var. TikTok'ta cosplay'imi takip etmeyi unutmayın. Link koydum bile. O benim arkadaşım işte. Eski adı Efe on dokuz sıfır dokuz. Şimdi adı cosplay'im. Görüşürüz. Ay bir saniye, görüşürüz. Video devam. Maske yapmak için buna ihtiyacımız var. Bir de bu maske. Sandalye çekeyim. Ve başlıyoruz. Hadi kalemleri açıyorum. Lan bunlar nasıl açılıyor ya? Ah, açtım işte. Bakalım Jason'ın maskesi nasılmış? Hı hı. Hı hı. Tamam, anladım. Eğer Jason'ı tanımıyorsanız alın size Jason'ın fotoğrafı. Bunu da anlamadıysanız videodan sizi atıyorum. Eğer siz e, bu bu adamı tanımadıysanız videodan bir, iki, üç deyince atılırsınız. bir, iki, üç. Videodan çıkın herkes. Jason'ı bilmeyenler videodan çıksın. Ve tamam. E, maskeye bakıyorum. Ne renkler lazım? Siyah lazım da tükenmiş. Başka siyah alayım da bir. Tamam, kırmızı da olur. Tamam, kırmızı yerinde. Diğer şu tüm renklere gerek yok. Hadi başlayalım. Bildiğiniz gibi maske şunun gibi bir şey. Telefonumdan gösteriyor. Bakın maske şunun gibi bir şey. Yani bunun gibi bir şey yapmalıyım. Ve başlıyorum. Noktaları ne? Ya bir git gereksiz kalem ya. Tamam. İlk olarak noktaları kafasının şuraya, kafatasına koymalıyım. Sanırım yanlış olsa bana ne ya? Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi baş, yapmaya başladım. Şurasına kırmızı bir çizgi yapmalıyım.
Yani sıkılmamanız için videoyu durduruyorum. Tamam, durdurdum. Bir saniye daha durdurmadım. Tamam. Tamam, şimdiye kadar şöyle bir Jason oldu bu. Şimdi de yüzündeki şu iki çizgiyi yapacağım. Tamam, yapıyorum. Hı hı. Tam gözünün altına yapmalıyım. Gözün şu köşesine doğru bakacak. Bakacak. Tamam. Şunun gibi bir şey oldu yani. Jason bir hokeyci. Öyle düşünüyorum. Çünkü hep hokey maskesini takıyor. Bunun da nedenini ben hiç bilmiyorum. Tamam. Hadi devam ediyorum yapmaya. Ve tamam, sonunda oldu. Dıdıt dıt. Jason Voorhees. Merhaba arkadaşlar. Ben Jason. Demişken de Cuma'nın on üçünün ne, ne zaman olacağına bir bakalım. Re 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 re. Re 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 re. Tak. Buraya takvim diye yazmalıyım. Takvim. Bakalım Cuma'nın on üçü bu hafta sonu. Daha doğrusu bu cuma. Ve ayrıca da bu cuma okul bitiyor. Yani ara tatil oluyor bakalım. Sonra Cuma'nın on üçü ne zaman olacak? Nerede şu Cuma'nın on üçü ya? Ağustos ayında iki bin yirmi birin yaz tatilinde olacakmış. Hey, çok güzel. Ya ona daha bir yıl var. Ne yapalım ya? Tamam, Kasım ayındakini bekliyoruz şimdilik. Öyle değil mi Deniz? Deniz? Deniz nerede? Yoksa onu gerçek Jason mı kaçırdı? Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Ya bu arada demişken bir hikaye anlatmayı unuttum. Daha Jack-o'-lantern'ı yaparken ışıklar kesilmiş. O zaman gerçekte ne oldu? Bal kabağı ordusu bana saldırdı. Ben de onları dövdüm. Ve kazandım. Videomuz bitiyor daha doğrusu. Videomuz bitiyor. Videomuz bir yok daha bir şey söyleyeceğim. Ve evet. Herkese görüşürüz.
Lan Jason bıçakla tabanca gibi sıkıyor mu? Bu benim tabanca bıçağım. Şimdi kesin görüşürüz. Bye bye.